Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni bir diziyle geldik. Bir Gece Masalı dizisi hayranlarının gözlerini kamaştırdı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir dizi ekranlarımıza geldi. Birinci bölümüyle milyonları ekran karşısına toplamayı başardı. Ve e, muhteşem görüntüler, kamera arkası sahneleri sizler için paylaşmaktayız. Dizimiz oldukça güzel ve şahane kamera arkası çekimlerden gelen esrarengiz kareleri sizler için paylaşmaktayız. Başrollerinde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'dan muhteşem göz kamaştırıcı görüntüler gelmiş oldu. Dizimizde canlar, canlandırdığı muhteşem görüntüleri herkesi hayran bırakmış oldu. Mahir karakteri ve Canfeza karakteri ile muhteşem bir partnerlik yaratmış oldular. Evet arkadaşlar, onların aşkları herkesi hayran bıraktı.